Güzel Sanatlar Lisemizin bugün bu sanat galerisinde, belediyemizin tahsis ettiği sanat galerisinde ilk sergisi burası için. Biraz önce açılışını yaptık. Her seviyedeki öğrencimizin 9'dan 12. sınıfa kadar bütün öğrencilerimizin resim ve heykel çalışmaları izledik. Emek vermişler. Onları kutluyorum öğretmenleriyle, idaresiyle. Öğrencilerin yeteneklerini geliştiren bu çalışmaların onları daha iyi ufuklar açacaktır. Birlikte iş yapmanın, birlikte çalışmanın ve eser ortaya koymanın hazını duyacaklar. Tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.
Uşak Merkez Güzel Sanatlar ve Spor Lisesi Resim Bölümü öğrencilerinin 2012-2013 eğitim öğretim yılında yapmış oldukları resim sergisine hepiniz hoş geldiniz. Resim sergisinde bu sene yapılan 9. 10. ve 11. sınıftaki, 12. sınıftaki öğrencilerimizin eserleri burada tanıtılmaktadır. Bu eserler Uşak Belediye Başkanımız Sayın Ali Erdoğan ve Mustafa Kozak Bey'in bize tahsis ettiği sanat galerisi bu sene ilk defa düzenliyoruz. İnşallah bundan sonraki seneler 2 ayda bir olmak üzere Uşak'ın gösterimine girecektir. Biz teşekkür ederiz. Bundan bir ay önce Uşak'ta Genç Yetenekler Yarışıyor adı altında bir resim ve müzik yarışması düzenledik. Orada resim bölümünden 175 tane öğrencimiz, müzik bölümünden 85 tane öğrencimiz yarışmalara katıldı. Bunlar derecelere girdiler. Bu akşam müzik dinletimizde bunlara hediyeleri vereceğiz. Bizim okulumuzda 2013-2014 eğitim öğretim yılının kayıtları, ön kayıtları Haziran ayının 3. haftası ile Temmuz ayının 3. haftasında devam edecek olup Ağustos ayında da yetenek sınavlarımız olacaktır. Bütün ilk ortaokul öğrencileri, 8. sınıf öğrencilerine buradan duyurmak istiyoruz. Mutlaka resme ve müziğe gönül vermiş olan öğrencilerimizi okulumuza bekliyoruz. Okulumuz resim ve müzik dalında başarısı yüksek bir okuldur. Özel okul gibidir. Müzik bölümünde 2 öğrenciye bir öğretmen düşmektedir. Ve bütün Uşak'taki resim ve müzik bölümündeki gönül vermiş öğrencileri bekliyoruz. Teşekkür ederim. Saygılar.